Evet arkadaşlar, gittim, gezdim, geldim. Bugün Güney Kore'nin başkenti Seul'de. Evet, Kore'de hızlı trene bindik. Koltuk numaralarına göre oturuyorsunuz. Bilette yazıyor. Şansa bir delta cam kenarına oturduk. Seul'de şehir merkezine gidiyoruz. Çok yorucu bir gün. on bir saatlik uçuşun üstüne durmadan sizler için alışverişin kalbine, kozmetik ürünlerinin kalbine Seul merkeze gidiyorum. Seoul Station. Dünyanın en büyük on üçüncü şehrindesiniz arkadaşlar. Yaklaşık on bir milyon insan bugün Seul'de yaşıyor. Kaldığım otel Incheon Havalimanı'nın yanında. O yüzden merkeze gelmek yaklaşık iki saatimi aldı. Ulaşım hakkında detaylı bilgileri altyazıda ve Instagram sayfamda da yazacağım arkadaşlar. Buraya gelmek için ilk önce hızlı treni kullandım. Tabii öncesinde shuttle'a bindim, havalimanı aracına. Havalimanına ulaşıp oradan hızlı trene bindim, express train. Ardından tekrardan Seoul Station'da inip Myeongdong'a gelmek için metroya bindim. Metro ağı oldukça yaygın, gelişmiş, dünyadaki en yaygın metro ağlarından, en gelişmiş metro ağlarından birine sahip. Daha önce Moskova videomda da bahsetmiştim. Seul'de de çok yaygın bir metro sistemi, metro ağı var. Eğer bahsettiğim uygulamaları indirmezseniz burada kaybolmanız içten bile değil. Genç nüfus çok fazla demiştim. Giyim kuşam olarak tamamen Avrupa'ya bir havası var. Burada meşhur tapınaklar var. Devlet sarayı var. Ülkenin gezip görülebilecek en meşhur, en güzel yerleri buralarda. Bunlarla ilgili bilgileri de yine görsele ekleyeceğim. Eğer İmparatorluk Sarayı'na giderseniz girişte yaklaşık on iki dolara geleneksel yöresel kıyafetleri giyiyorsunuz ve o kıyafetle gün boyu müzede ücretsiz gezebiliyorsunuz. Kendi kültürlerini tanıtma adına, teşvik etme adına böyle bir uygulamaya gitmişler. Onun dışında eğer serbest kıyafetle müzeye girmek isterseniz müze giriş ücreti alıyorlar arkadaşlar. Türkiye ve Türkler dediğimizde Korece'de kardeş ülke anlamına gelen Nyonche Nara kelimesini kullanıyorlar arkadaşlar. Daha önce burada yaşayan, buraya gelen Türkler de konuyla ilgili çok defa araştırma yapmışlar, belgesel çekmişler. Bizlere derin bir muhabbet besliyorlar. Tıpkı Japonya, Tokyo gibi benim nazarımda Batı Ligi'ne üye bir devlet, bir şehir. Seyahat etmek isteyen Türk vatandaşlarına vize muafiyeti kolaylığı sağlıyorlar. Bunu da dipnot olarak sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Yüksek maliyetlerle, yüksek vize bedelleriyle kısa süreli seyahat etmek yerine Uzak Doğu'yu keşfetmek isterseniz Güney Kore, Seul büyük bir alternatif olarak karşınıza çıkıyor.
Seul'ün egzotik yapısına bayılıyorum. Geçen sene de buraya gelmiştik. Kısa amatör bir çekim yapmıştık. Bugün daha profesyonel çekim yapmaya çalışıyorum. Teknik imkanlar dahilinde. O gökdelenlerin olduğu ana caddeden içeri girdik ve bizi yerel mağazaların, lokal elektronik dükkanlarının olduğu bir sokak karşıladı. Gitgide sanki biraz daha böyle gettovari bir hava katıyor. Tabii ki öyle bir ortam yok. Güney Kore oldukça güvenli, kurallara, kanunlara riayet eden medeni ülke. O getto kavramından oldukça uzak bir ülke. Evet, lokal restoranlardan biri. Bizim ocak başına benziyor arkadaşlar. Yine her tarafta sojunun reklamları var. Soju buranın lokal içeceği. Her tarafta onun reklamlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Oldukça etkili olduğu söylenen bir alkol. Domuz eti, köpek eti oldukça revaçta tüketiliyor. O yüzden restoranlara geldiğinizde et tüketmeden önce emin olmanız gerekiyor. Özellikle orta yaş ve üzeri kesimde İngilizce bilen insan sayısı oldukça az. Genelde gençler İngilizce konuşuyorlar. Yol tarifi olsun, sipariş olsun, çeşitli konularda size yardımcı olmak isteseler bile olamıyorlar. O yüzden burada büyük bir dil problemi yaşıyorsunuz. Korece bilmeniz gerekiyor. Gökdelenlerin arasında lokal bir mahalle arkadaşlar. Çeşitli elektronik dükkanları, lokal restoranlar ve A V M'ler bulunuyor. Sakin bir gün, hafta içi, salı günü geldik buraya. Türkiye ile arasında altı saatlik bir zaman farkı bulunuyor. Yine her tarafta bisikletler var. Çoğu Asya ülkesinde bisiklet ve motosiklet oldukça yaygın. Öğrenciler var. Çoğu okuldan çıkmış veya okula gidiyor. Yine Koreli reklam yüzlerinin afişlerini görüyorsunuz. Oldukça modern, gelişmiş bir ülke Güney Kore. Zamanında rahmetli dedem Mustafa Aktaş da Güney Kore için harp etmiş. Türk bayrağını burada dalgalandırmış. Türk cephesinde, NATO birliğinde görev almış.
Bu dört yana savrulan Türk, bu acıyla doğrulan Türk, bu adıyla çağrılan Türk, bu Tanrı'nın ordusu.
Tekrardan bu topraklara gelince torun olarak onu anmak bana büyük bir keyif ve gurur veriyor arkadaşlar. Zaten Türkiye ve Türkler dediğimizde de bizi çok seviyorlar. Burada Koreli yıldızların resimleri var. Gençler bunları satıyorlar, birleştiriyorlar. Burada K-pop oldukça yaygın.
Teknolojinin lider şehirlerinden Seul'deyiz. Kendine özgü markalarıyla Kore her zaman ön plana çıkıyor. Daha önce Tokyo, Japonya ile ilgili de güzel bir seyahatimiz olmuştu. Oldukça sevilen videolardan. E zaten bölgede Japonya ile beraber Güney Kore'nin teknolojik anlamda büyük bir ağırlığı bulunuyor. Tabii bunları Çin izliyor artık. Rekabetin boyutu Asya'nın kaplan ekonomilerinde yüksek seviyeye ulaştı. Evet, şu an Seul'ün kalbindeyiz arkadaşlar. Cümbüş'ün, kalabalığın, lezzetlerin yanındayız. Ve gördüğünüz gibi altı bin won'a şekerli kamışlar var. Kızartıp veriyorlar. Yan tarafta elektronik ve kozmetik ürünleri. Diğer tarafta restoranlar, kekler, tatlıcılar, dondurmacılar. Tam bir cümbüş. Seul. Seul sokaklarında gezerken yine güzel bir ana denk geldik. Burada bir challenge varmış. Bizi çevirdiler. Ee, makarnayı tek başına bitirebilirsen on beş bin won verecekmiş. What is your name?
Uh, David?
David, David, I have a YouTube channel.
Yeah. Oh, really?
I will release it when I have a time.
Ah, about uh, fifty, fifty thousand.
fifty thousand won.
One, forty boxes, about forty boxes, forty dollars.
Nice.
Yeah.
If I finish, they will pay and I will try it.
Yeah, right. Yeah, right.
You will watch it.
Yeah.
Evet, challenge'a katıldık. Bakalım arkadaş verdiği sözü tutup elli bin won ödeyecek mi? Çok acılıymış. Dedim biz acılar gördük. Antep acısı yedik, isot yedik. Meksika'da acılı fasulye yedik arkadaşlar. Kore'nin de üstesinden geliriz. Orada bir Fransız grup vardı. Onlar bitirdi. Biz de hayli hayli bitireceğiz. elli bin won'umuzu alacağız. Evet, challenge başladı arkadaşlar. Acısı bol olsun.
This is Sure.
Yeah.
I'm sorry.
Is it very spicy? Yeah. I ate lots of spicy foods all around the world. For example, in Mexico, Antep, you know, it's a Turkish city. Uh, Taurus is my sign of zodiac, so I like eating. Yeah.
It might be one of the spiciest cup noodles that you can find here in Korea. So I'm curious.
I ate noodle, but it, it's not spicy before. Last year, yeah, I tasted it. Evet, oldukça baharatlı olduğunu söylüyorlar. Bakalım Antep mi büyük, Seul mü arkadaşlar? Thank you. Five minutes I have.
I'm in Thailand.
Ah.
Yeah.
Okay.
Go.
Oh, you're fast.
This is very delicious.
It's delicious.
Yeah. It's very spicy, yeah.
You'll finish it way before five minutes.
As I told you before. Arkadaşlar, Seul'e gelirseniz bunu yemeden buradan geçmeyin. Çok iyi.
Digging in.
Thank you. Evet, bu ödülü kazandık. I think I won.
You won.
Thank you. Bir sonraki seyahatimizde tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.